<laughs> Doğru söylüyorsun. Abi Ümit Özdağ, evet onu okudum. Erdoğan kendisi ben Amerikan BOP projesi eş başkanıyım dedi. Zaten ben ne dedim geçen yayında sen yoktun. Bundan sonra Erdoğan'a arkadaşlar sosyal medyada yazarken BOP eş başkanı Sayın Dünya Lideri Erdoğan diyoruz. Sayını araya sıkıştıralım. Çünkü sayın kime diyordu Sayın Erdoğan? Kime diyordu sayın? Hı? Birine sayın diyordu değil mi? Sayın diyordu. Biz de diyoruz ki BOP eş başkanı Sayın Dünya Lideri Recep Tayyip Erdoğan diyoruz. O sayın lafını lütfen esirgemeyelim kendisinden. Abi ya YSK aslında tarafsız olsa ilk turda almıştık biz. İşte buna rağmen seçime girdiler. Ben de kızıyorum ya. Demokratik bir ortamda olmadığımız halde böyle bir şeylerin yaşanacağını bile bile seçime giriyorsan bir takım şeyleri de o zaman sineye çekeceksin. Belki o yüzden